Efendim tüm cevizci dostlarımızı Kahramanmaraş'ın Bertiz beldesinden, yani ceviziyle meşhur Bertiz beldesinden sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyoruz. Şimdi öncelikle bize gelen en çok sorulan sorular şu. Hocam biz bu cevizleri aşılar iken kaç gün öncesinde suyunun akması için kesmeliyiz? Cevizimizdeki en önemli esas Juglans water denilen cevizin acı suyu. Enerji suyu ile acı suyunu lütfen karıştırmayalım. Ağacımızın bedenini kestiğimiz zaman alt kısımdan böyle bir sarı su akar. Bu su zehirli bir sudur. Eğer ki biz bu suları şuradan çapraz olarak atıp aşağı kısmında vermez isek bu su yukarıya doğru çıkar, kalemlere doğru geldiği zaman kalemleri simsiyah yapar. Yani aşımızı kesinlikle tutturmaz. Onun için cevizimizin bedenine, ana kemiğe gelecek tarzda 2-3 tane çizik falan kesinlikle atılmalı. Eğer su yukarıya doğru çıkar ise 50-50, yani aşımız falan tutmayabilir. Şimdi hocam peki önemli olan şu. Bugün bir tane tartışma konusu, yani bir beyin fırtınası, bir fikir tahatisinde bulunalım ve tüm cevizci dostlarım birazcık böyle beyinlerini falan görsünler. Getir bakalım. Neredeyiz hocam? Durduk hocam Bertiz'de.
Bertiz Budaklı'dayız.
Evet. Gerçekten bu hocam her iki tarafı da yanaşık dediğimiz iskarpara denilen aşı. Kambiyumlar kambiyumlara denk geldiği zaman aşılarımız falan tutuyor değil mi hocam?
Evet.
Peki getir bakalım tosunum. Bu da bir tarafı yanaşık aşı. Tamam, burada da kambiyumlar kambiyumlara doğru efendim geldiğinde tutuyor. Getir. Peki hocam, efendim canım, bu da tam ortalama bir aşı. Hocam burada kambiyumlar birbirlerine denk gelmiyor. Ama bu aşı da tutuyor. Nasıl oluyor? Hani kambiyum kambiyuma denk gelecekti hocam. Ne oldu? Burada kambiyumlar birbirlerine denk gelmiyor. Değil mi? Efendim yonttuk, ara sıra soktuk değil mi? O efendim.
Evet.
Yani normal şartlarda kambiyumlardaki o kalluslar kambiyum dokusuna dönüşüyor ya, ince bir tane çizgi aşıyı falan tutturuyor. Ama bu ortalama aşı da tutuyor hocam. Ha?
Evet.
Peki soru bir. Bu yanaşık ve çift taraflı yanaşık aşılarımızda kalluslar birbirlerine geliyor. Oradan kalluslar kambiyum dokusuna dönüşüyor. Ancak bu ortalama aşıda hiçbir şekilde kambiyum dokusu birbirlerine gelmemesine rağmen bu ceviz aşısı nasıl tutar? Tüm cevizci dostlarımı sevgi, muhabbet ve saygıyla selamlıyorum. Bolluk, bereketli günler diliyorum ve selam.